Değerli tüketiciler, şu an gördüğünüz gibi Demirdöküm Tayros kombide petek temizliği için geldik. Tüketicimizin gene her zamanki gibi klasik şikayeti, peteğin üstü ısıtıyor, altı ısıtmıyor. Şimdi bakın çamuru kendi gözlerinizle görüyor. Merhaba, hoş geldin. Şuradan bakın şimdi çıkan pisliğe ve inanamayacaksınız. Bakın tesisatımızdaki çamurları olduğu gibi toplamış. Nasıl pis değil mi çocuklar?
Bu nereden çıktı?
Ve az evvelki çıkan görmüş olduğunuz pislikle arasında dünya kadar fark var değerli tüketiciler. Şimdi bakın.
Benim.
Şimdi bakın değerli tüketiciler. Filtredeki temizliğe bakın. Ve gördüğünüz gibi şuraya da biraz ilaç sıkıp köpürttük. Çok güzel. Hop. Ne yapıyoruz? Süzgecimizin oturacağı yeri de güzelce fırçalıyoruz.
Aa bak oyuncak aldım.
Ve filtreyi takmadan kapatıyoruz şu an. Filtreyi takmıyoruz. Ne yapıyoruz? Bunu hafifçe sıkıyoruz. Ondan sonra değerli tüketiciler,
Benim yeni bu oyuncağım.
Ne?
burayı kapattık.
Yatıyor.
Şimdi kombimize su verelim.
Güzel.
Hortumu da tutun güzelce. Oo. Gördünüz mü? Çıkan pis suyu tutalım. Şimdi o gönderdiğimiz oradan
Bak peteğin içinde böyle su mu var mı?
tamamdır. Buraya alalım. Ondan sonra burayı tekrar açıyoruz değerli tüketiciler.
Petenlere su var.
Iy, böyle mi su var mı?
İyi. Ben sevmem.
Bak sen de ne var? Su var mı? Çok güzel.
Bakın içerisine.
Ama sen de
Tertemiz oldu ve şimdi filtremizi takıyoruz. Ve filtremizi taktıktan sonra kombimizin genleşme tankına havayı bir basıp suyunu bir basıp kombimizi yaklaşık 70-80 bir derecede kaynar sıcak suyla çalıştırıp ondan sonra tekrar tesisatımızdaki suyu açacağız.
Efendim bu senin.
Bunları kapatıyoruz. Bunu da kapattık.
Bazı petekler kapalı, onları açmamıza gerek var mı?
Bütün bir peteklerimizi açalım. Şu an kombimize su basacağız. Bakın buyurun.
Kombimizi 1,5 bara kadar getirdik. Evet. Ve bakın şimdi. Değerli tüketiciler, mutfaktaki peteğimizden yaptık. Burası kapalı, burası kapalı. Ama gördüğünüz gibi burası açık. Neden buradan su akmıyor şu an? Çünkü bu peteğimiz bomboş. Şu an içerideki bütün peteklerde kaynar su şöyle güzelce bir Ankara'nın bağları, büklüm büklüm yolları. Oh, art bana paraları Leyla diyecek kombimiz. Oğlum bu adam manyak mı? <laughs> Müşterinin evinde böyle oynuyor. Bizde her şey doğal, organik. Bizde yapmacık yok. Şimdi bizde şöyle bir şey yok. Değerli tüketiciler, kombimizin içini açıyoruz. Gerisi neydi? Burayı böyle söküyorsun. Candan, yürekten, ciğerden anlatacaksın ki müşteriyle arandaki ilişkiler ciğerden olması lazım değerli tüketiciler. Ben de bu videoları izlerken gülüyorum. Şimdi birazdan buradaki çıkacak. <laughs> Videoyu çeken Hakan abimiz de gülüyor. Hakan abi gülme, Allah seni de kahretmesin. Ondan sonra videomuz dört dörtlük olacak. Kombimiz niye çalışmadı? Ana! Kapalıymış. Açtık. Şimdi bakın kombimiz güzelce çalışacak. Çok mu uzun oldu video? Kapat hadi bakalım.